Nereye? Ne gördü acaba? Karabaş gitme oralara bak. Uzaklaşma. Bak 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 bak. Bir şey görmüş ama ne? Karabaş. Gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Karabaş gel. Koyun falan olur. Savaş çıkartır. Gel Karabaş gel. Gel oğlum gel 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 gel. Hele gel yanıma bir çekeyim seni videoya gel. Gel tosu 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 oğlum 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 oğlum. Akıllı akıllı akıllı. Hop. Nereye gidelim? O dağın başına çıkak mı? Orada ne var sen neye kilitlendin oraya ya? Ne? Neyi gemirdin lan, ağzın gözün nedir senin öyle? Dağın başına çıkacağım ama kendime de hiç güvenim yok. Sakat olur muyum acaba?